Bugün sizlerle L G S İngilizce dersinde Friendship ünitesinde sınav tadında bir soru çözüyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, bu tip sorularda şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi sorunun bizden istediği şey şu. Diyaloğa göre yukarı aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Mary invites her friends for the event. Mary arkadaşlarını ne yapıyor? Etkinliğe davet ediyor. Yani şıklarla bu yukarıda söylenenlerle eşleştireceğiz. I really enjoy theater. I will be there. Şimdi Mary, ben gerçekten tiyatrodan hoşlanırım, orada olacağım diyor. Yani davet etmiyor. Bu yanlış. Buna hemen çarpıyı koyduk. Olivia refuses the invitation. Dikkat, anahtar kelime refuse. Yani ne yapıyor? Daveti reddediyor. Hemen bakalım. I'm sorry, üzgünüm. I can't come, gelemem. Because my grandfather is coming tomorrow. Çünkü yarın büyük babam geliyor. Ne yaptı? Evet, daveti reddetti. Yani bizim burada aradığımız doğru şık Olivia'da. Bursa.